Herkese merhabalar. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Shiba Coin'in ayrıntılı teknik analizini yapacağız. Aynı zamanda kapak fotoğrafında gördüğünüz yüzde yüz yirmi dörtlük kar alabilmenizi sağlayacak formasyondan bahsedeceğiz. Ancak bunlara geçmeden önce son bir haftada üç dört tane coin'den nasıl kar elde ettik bunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlara geçmeden önce de videoyu beğeni yağmuruna tutarsanız çok sevinirim. Fırsatları kaçırmamak için de kanala abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın diyerek hemen Twitter adresimize geçmek istiyorum. Twitter'a geçtiğimizde bugün ben bir paylaşım yaptım. Zamanında Baby Dogecoin alanlar şu an kaç x yaptı diye bir tane paylaşım yaptım. Hatta kanalımda hemen göstermek istiyorum. Şurada göreceksiniz Baby Dogecoin'i ben üç ay önce paylaşmışım ve şu anki güncel fiyatını da Twitter'da paylaştım. Hemen açalım. Şurada görüyorsunuz ne kadar bir kazanç imkanı verdiğini ki bu son yirmi dört saatte yüzde kırk yedi yükselmiş. E, ancak şuralara da baktığımızda bayağı bir kazanç imkanı vermiş. Yani şuradaki dip fiyatını görüyorsunuz dört yüz yetmiş. Şu anki güncel fiyatına baktığımızda yirmi bir elli dokuz. Yani buradan bir sıfırı silmiş durumda. Yani yaklaşık burada bize beş x'lik bir kar imkanı vermiş. Twitter'da paylaştığım bir diğer coin de Kishu. E, Kishu'da, Kishu'da hemen bakalım. E, Kishu'yu ben dün paylaşmıştım. Ondan önceki günde biz alım yapmıştık. Hatta kardeşime aldım. Burada da belirttim. Benim de sepetimde bir miktar Kishu vardı. E, şu an fiyatına bakalım. Şu an fiyatını görüyorsunuz kırk yirmi dört. Biz tabii ki şu yüzde doksanlık artış olmadan önce almıştık. E, yüzde doksanlık artışın üzerine bir yüzde yüzlük bir artış daha olmuş. Yani nereden baksanız yüzde iki yüzlük bir artış olmuş biz aldığımızdan beri. E, Twitter'da bir diğer paylaştığım token da e, Fake Token'dı. Fake Token'ı da aşağıda hemen göstermek istiyorum size. Bu arada bir tane daha coin paylaştım. O da Sunny Coin. Sunny Coin'de bayağı bir düşüş yaşadı. E, Sunny Coin'i de buradan değerlendirebilirsiniz. Eğer düşen tokenların ve düşen coinlerin peşinden koşarsanız teknik analiz bilmeseniz bile kar etme olasılığınız daha yüksek. E, Twitter'da bu arada ben giriş yaptığım bazı coinler satın aldım, e, satın aldığım sepetime eklediğim bazı coinlere de yazmışım. E, bunları da buradan takip edebilirsiniz. E, I O T X'te mesela yüzde otuz iki kar elde etmişiz. E, bu nedenle e, fırsatları kaçırmamak için bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Çok sık video yapsak da her gelişmeyi videodan aktaramayabiliyoruz. E, bu yüzden Twitter'dan bizi takip etmeniz önemli. E, Fake Token'ı da şurada on Ekim'de paylaşmışım. Burada görüyorsunuz Fake Token'da bayrak flama formasyonu var demişim. Şurada da açıp hemen bakmak istiyorum. E, biz bayrak flama formasyonu var dediğimizde fiyat otuz dokuz seksen beş civarlarındaydı. E, şu an Fake'de fiyatında nerede olduğuna bakmak istiyorum. Fake'e baktığımızda şu an otuz dokuzdan yetmiş dokuza gelmiş. Yani nereden baksanız yüzde yüze yakın bir kar bırakmış bize. Ve bu yüzde yüz kazancı sadece dört günde bıraktı arkadaşlar. Bu nedenle hem YouTube'dan hem de Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz.
YouTube'dan da kanala abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer bildirim zilini açmazsanız videolarımız size ulaşmaz ve bizim videolarımızda yaptığımız ayrıntılı teknik analizleri kaçırmış olursunuz. Ve bir coin'e girerken nereden gireceğinizi ve nereden çıkacağınızı kaçırmış olursunuz. Değerli vaktinizi almadan hemen Shib Coin'in teknik analizine geçmek istiyorum. Öncelikle yüzde yüz yirmi dörtlük kazanç sağlayabileceğimiz formasyonu açıklamak istiyorum. Eğer bu formasyon gerçekleşirse yüzde yüz yirmi dörtlük bir kazanç imkanınız Shib Coin'de olabilir. Formasyonumuz da fincan kulp formasyonu. Fincan kulp formasyonunu hemen şöyle şu şekilde çizmek istiyorum. Fincan kulp formasyonlarının fincan kısmı bayağı bir uzun sürede oluşur. Kanalımızda Shiba Coin ile ilgili dört ay önce video yapmıştık. dört ay önce biz kanalımızda video yaptığımızda Shiba Coin şuralardaydı. Daha sonra düşüşünü yaptı ve fincan kısmı oluşmuş oldu. Şurada da kulp kısmının oluşması gerekiyor. Şuraya biraz daha yakından baktığımızda kulp kısmının yavaş yavaş oluşmaya başladığını görebiliriz. Fincan kulp formasyonlarında da şuradaki yükselişin, yani kulp kısmı şuradaki yükselişin üçte biri kadar geri çekilerek gerçekleşir. Burada da kulp kısmı şu an oluşmak üzere. Kulp kısmını biraz geniş çizdik. Şu şekilde şöyle gerçekleşmek üzere. Yani bizim şuranın üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor. Yani bizim şuradaki otuz bir doksan birin üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor. otuz bir doksan birin üzerinde iki tane yeşil mum günlükte verdikten sonra artık biz Shiba Coin'de yolumuza devam edebiliriz diye düşünüyorum. otuz birden sonra da artık zaten otuz dört seviyeleri bizi bekliyor Shiba Coin'de. E yine formasyonda kulp kısmının gerçekleşmesi de biraz zaman alıyor. E kaç gündür şuralardayız görüyorsunuz. otuz dört A T H noktasına geldik. Sağlam bir geri çekilme oldu. Yani şuradaki geri çekilmenin olacağını önceki videolarda söyledik. Yani şuradan geri çekilmenin olacağını birebir tutturduk. Birebir de şuradan geri çekileceğini tutturduk arkadaşlar. Fiyat buradan şu şekilde şöyle gelirse artık burada bizim kulp formasyonumuz oluşmuş olacak. Daha doğrusu fincan kulp formasyonunun kulp kısmı oluşmuş olacak. Buradan da ne kadar bir kazanç bırakacak onu da göstermek istiyorum. Şuradan hemen aracımızı alalım ve bakalım. Yani şu kısımda görüyorsunuz bu kadar bir yükselme Shiba Coin'de olabilir. Buradaki tabii fincanın üst kısmındaki dirençten ben bunu çizdim. E, dirençten satın aldığınızda burada yüzde seksen yedi oranında bir kazanç imkanınız olur. E, ancak burada fiyat olarak biz dirençte değiliz. Direncin daha altındayız. Şunları sildiğimizde biraz daha yakından göstermek istiyorum size. Yani şuradan satın aldığınızı düşünürsek yaklaşık olarak yüzde yüz yirmi dörtlük bir kazanç imkanımız olacak. Şurada fiyat tabii biraz üste doğru çıkmış durumda. Yani ortalama yüzde yüz yirmi oranında bir kazanç imkanınız olacak. Eğer formasyon gerçekleşirse yüzde yüz yirmi dörtlük kazanç imkanı da gerçekten azımsanacak bir kazanç değil. Şunu çok merak edenler oluyor. Shiba Coin bu kadar yükseldikten sonra Shiba Coin'e tekrar girilir mi diye. Shiba Coin'de şu formasyon gerçekleşirse çok güzel bir kazanç imkanı vereceği için şuradan Shiba Coin'e stoplu bir şekilde girebilirsiniz. Peki Shiba Coin'de siz buradan girerseniz stopu nereye koyacaksınız onu da göstermek istiyorum. Stopu şuradan yüzde on beşlere koyabilirsiniz. Ancak Burada desteğin bir tık altına da stop koyabilirsiniz. Yani stopu yüzde yirmi dört oranına kadar çekebilirsiniz. Peki neden biz yüzde on beş kuralını esnettik? Çünkü stopumuzu her zaman desteğin altına koymamız bizim yararımıza olacaktır. Çünkü fiyat eğer buradan dönerse ilk olarak şuradaki desteğe gelecektir. yirmi altı on dokuz desteğine gelecektir. Daha sonra da buradaki yirmi bir doksan bir desteğine gelecektir. Ve fiyatın buradan dönebilme olasılığı çok yüksek. Bu nedenle stopunuzu buraya koymanız çok önemli. Bu formasyonu da söyledikten sonra Ichimoku bulutuna bakmak istiyorum. Ichimoku bulutu ve E M A Ribbon tarafında fiyat biraz daha olgunlaşmaya başladı. Ichimoku bulutuna baktığımızda biraz daha yakınlaşalım. Biraz daha yakınlaştıktan sonra şunu görüyoruz. Yine dört saatlikte Ichimoku bulutunda yükseliş trendinde olduğumuzu görüyoruz. Ichimoku bulutunda yükseliş trendi hala kırılmış değil. E, şuradaki bulutun üzerinde kalmamız çok önemli. Şuradaki yeşil çizgi olan gecikme aralığında da bir düzeltme gelmiş durumda. Son hareketlerine baktığımızda ise fiyat Tenkan-sen'in bir üzerinde bir altında gidip geliyor arkadaşlar. Ve Kijun-sen'in de şu an üstünde. Şurada Kijun-sen'i aşağıya doğru kırmadığı sürece Shiba Coin'de bir sıkıntı görmüyorum. Fiyatın buradaki Kijun-sen'in üstünü koruması çok önemli. Burada mesela bir miktar düşüş gelmiş ancak Kijun-sen'i hala kıramamış. Burada Tenkan-sen'i kırmış ancak Kijun-sen'i kıramamış. Fiyat zaten düştüğü zaman önce Tenkan-sen'i kırar, daha sonra da Kijun-sen'i kırar. Kijun-sen'i kırarsa artık korku senaryosu başlar demek istiyorum. E, Ichimoku bulutunda dört saatlikte genel olarak tablo olumlu. E, E M A Ribbon'a da bakmak istiyorum. Yine E M A Ribbon'a dört saatlikte baktığımızda ise yine olumlu bir tabloyla karşı karşıyayız. Yine önceki videolarımda dedim ki şurası tam bir alım fırsatı ve dedim ki şurası da tam bir alım fırsatı. Şu an yine alım fırsatı bize vermiş durumda. Neden vermiş durumda? Fiyat hareketli ortalamaların içlerine doğru girmiş durumda ve fiyat hareketli ortalamaların içlerine doğru girdiği zaman stoplu bir şekilde alım yapmanızı tavsiye ediyorum diye önceki videolarda söylemiştim. Burada da alım fırsatını kaçırdınız. Bu sefer burada kaçırmamanız gerekiyor. Burada stoplu bir şekilde alım yapabilirsiniz. Hani Shiba Coin yükselmiş alayım mı diye soranlar var ya, işte buradan alabilirsiniz. Tam bu noktadan stoplu bir şekilde alım yapabilirsiniz. E, dediğim gibi Shiba Coin'e çok güvenmeyenler varsa yirmi altı on dokuzun altına hemen şu çizginin altına stop koyabilirler. Buraya da stop koyarsanız yüzde altılık bir oranda stop koymuş olursunuz. Stopunuzu yirmi üç yirmi dokuza ya da yirmi bir doksan birin altına da koyabilirsiniz. Shiba Coin'de artık şunları bekleyeceğiz. Şurada yirmi günlük ortalamanın elli günlük ortalamayı kesmesini ya da elli günlük ortalamanın iki yüz günlük ortalamayı kesmesini bekleyeceğiz. Bekledikten sonra artık keserse de şuradaki sarı çizgimiz yirmi günlük ortalama, şuradaki yeşil çizgimiz de elli günlük ortalama, şuradaki beyaz çizgimiz de iki yüz günlük ortalama. elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamayı keserse de artık şuranın üzerinde ben artık keseceğini düşünüyorum.
E, buranın üzerine kestikten sonra da güzel bir yükselişin geleceğini düşünüyorum Shiba Coin'de. Tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim öngörülerim. Yani Fake Token'da nasıl yüzde yüzlük artışı tutturduysak ben Shiba Coin'de de yüzde yüz yirmi beşlik artışı tutturacağımızı düşünüyorum. Alım yapmak isteyenlere de nereden alabilir, stopu nereye koyması gerektiğini de söyledim. Burada şu son muma bu arada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şuradaki yeşil çizgiyi aşağıya doğru kırmaması gerekiyor. Bu arada tabii ki buradan bize bir alım fırsatı veriyor ama buradan yeşil çizgiyi aşağıya doğru kırmaması gerekiyor. E, şu an mumun aşağıda olduğuna bakmayın. Bu mum kapanışını yaptığında şuradan da yapabilir. Buranın aşağısından da yapabilir. Yani hiç belli olmaz. Buradaki kapanışa bakmanız gerekiyor. E, eğer yeşil çizgiyi aşağıya kırmadıysa, yani yirmi beş yetmiş dokuzun aşağısına fiyat inmediyse Shiba Coin'de alım yapabilirsiniz. E, E M A Ribbon'da da genel olarak söylemek istediklerim bunlar. R S I'ye da hemen bakmak istiyorum. dört saatlikte R S I'ye baktığımızda ellinin altına düşmüş durumdayız. Şu an genel tablo olumlu olsa da ellinin altına düşmemiz bizi kuşkulandırıyor açıkçası. E, hep yükseliş senaryosunu konuştuğumuzda böyle tabloya hep olumlu yönden bakıyoruz. Hep yükseliş olacakmış gibi bakıyoruz. Ama bunun tam tersini düşüşü de düşünmemiz gerekiyor. Zaten size stop coin dememin sebebi bu. Burada Shiba Coin'de R S I'de ellinin altına düşmüşüz. E, şu an R S I kırk beşlerde. E, buradan dönebilir mi? Dönebilir. E, ancak bu noktadan alım yapıyorsanız stop koymanızda kesinlikle fayda var. E, bu arada alım yapabileceğiniz bölgeyi tam olarak söylemek istiyorum size. Şuradaki yirmi altı on dokuzdan alım yapabilirsiniz. Buradaki desteği, çünkü şu an fiyat çok yakın durumda. yirmi altı on dokuzu görüyorsunuz. Şuradaki yeşil çizginin üstünde kalmış durumda. E, az önce de demiştim size yeşil çizginin üstünde alım yapmanız gerekiyor diye. Bu da bizim nereden doğru bir şekilde alım yapabileceğimizi bize tam olarak gösteriyor. Tüm bu senaryoları konuştuktan sonra Heikin Ashi'ye de bakmamak olmaz. Hemen Heikin Ashi'ye de bakmak istiyorum. Heikin Ashi'ye baktığımızda iki tane kırmızı mum üst üste vermiş durumda. Ancak iki tane kırmızı mum vermesi önemli değil. Burada önemli olan şuradaki fitillerin olmaması. Yani şuradaki fitillerin olması bize fiyatın dönebileceği anlamına geliyor. Eğer burada kırmızı mumların üzerinde fitil olmasaydı şunu söyleyecektim. E, R S I'de elinin altında düşmüş. Burada da Heikin Ashi'de de bir düşüş trendi mevcut. Shiba Coin'de şu an alım çok riskli diyecektim size. Yani şu an genel tabloya baktığımızda tabloda eksik olan tek şey e, R S I. Yani bize olumsuz olan, negatif olan tek şey R S I. Yani genel olarak pozitif bir tablo mevcut. E, Heikin Ashi'de de şuradaki mumlar fiyatın dönebileceği anlamına gelir. Bunu da söylemek istiyorum. Genel olarak Shiba Coin'de söyleyeceklerim bunlar. Peki biz buradan diyelim ki yirmi altı on dokuzdan alım yaptık. Shiba Coin'in ilk gideceği yer neresidir diyorsanız da Shiba Coin'in ilk gideceği yer otuz bir doksan bir civarlarıdır.
Biz otuz bir doksan biri bir türlü kıramadık. Yani biz burayı kırsak, şunu da biraz yukarıdan çizmişiz. Biraz buraya çekmek istiyorum. Şu tam kapanışta olsa daha iyi. Buraya çektiğimizde de zaten otuz bir doksan biri görüyorsunuz. otuz bir doksan birin üzerinde iki tane yeşil mum verirse artık yönümüz burada otuz dört civarları. Yani Shiba Coin'in A T H'ı hem burada otuz bir doksan biri kırarsa hem de otuz dördü kırarsa Shiba Coin artık formasyon yavaş yavaş gerçekleşmeye başlar diye düşünüyorum. Shiba Coin'de şuradan sağ tarafın olmadığını düşünün. Şurada sağ taraf yokken ben dedim ki yirmi altı on dokuz çok güçlü bir destek. Burada yirmi altı on dokuza çok dikkat edin dedim. Fiyat yirmi altı on dokuza geldiğinde gerçekten herkes korkmaya başladı. E çünkü bayağı bir yirmi altı on dokuzun üstünde durdu ve hatta bir tık aşağısına da inmiş. Daha sonra görüyorsunuz nasıl burada güçlü bir destek olduğunu. Buradan fiyat dönmüş durumda şu an. Yine yirmi altı on dokuzun aynısı yirmi bir doksan bir için de geçerli. Yine yirmi bir doksan birden de fiyat dönmüş durumda. E, bu destek direnç seviyeleri gerçekten çok önemli arkadaşlar. E, otuz bir doksan bir, yirmi altı on dokuz, hatta yirmi bir doksan bir, yirmi bir doksan birden sonra on sekiz on beş, bunlar çok önemli. Genel olarak Shiba Coin'de söylemek istediklerim bunlar. Shiba Coin'de son bir kez daha söylemek istiyorum. Stoplu alım bölgesi yirmi altı on dokuzdur. Genel olarak söylemek istediklerim bunlar. Kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz çok memnun olurum, çok sevinirim. Bizim en büyük motivasyonumuz sizlerin beğenileri ve kanala abone olmanız. Değerli ve güzel yorumlarınızı da videonun altına aşağıya bırakmayı unutmayın diyerek videoyu sonlandırmak istiyorum. E, bu akşam belki canlı yayın yapabiliriz. Takipte kalmayı unutmayın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.